Sağlık Turu programından herkese merhaba sevgili izleyiciler. Uzman doktorlarımızla ekranlarınızdayız. Önce özetimizi izliyoruz. Operatör Doktor Emre Çiçek saç ekimi tedavilerindeki son gelişmeleri anlatıyor.
Saç ekimi, diğer adıyla saç nakli, sağlıklı ve güçlü saç köklerinin verici bölgeden genellikle başın arkasından alınarak incelmiş ya da tamamen açılmış bölgeye taşınması işlemidir. Çağdaş teknoloji sayesinde saç ekimiyle son derece doğal görünümler elde edilebilir. Saç ekimindeki son gelişmeleri Doktor Emre Çiçek anlatıyor. Saç ekimi işlemini bizzat doktor olarak siz mi yapıyorsunuz?
Bizim kliniğimizin %40 hastası da revizyon hastalarıdır. Revizyon hastaları başka kliniklerde daha önce saç ekimi operasyonu gerçekleştirmiş olan, mutsuz olan ve saçlarının yoğunluğundan, sıklığından, doğallığından memnun olmayan hastaların bize başvurdukları zaman bunların revizyonlarını da çok sık ve çok rahatlıkla gerçekleştirmekteyiz. Bunun sebebi de ameliyatları bizzat doktor olarak ben başından sonuna kadar yönetmekte ve ameliyatları bizzat başından sonuna kadar ben gerçekleştirmekteyim. Bizim kliniğimizin en önemli farklarından biri de doktor olarak benim ameliyatı bizzat ekibimle beraber başından sonuna gerçekleştiriyor olmamdır.
Saç haricinde bıyık ve kaş ekimi de yapılabiliyor mu?
Saç ekimi haricinde biz özellikle kaş ekimi, sakal ekimi, bıyık ekimi, favori ekimi ve önemli olan çocukluğunda hastalık geçirmiş, yanık geçirmiş, kafalarında yanık olan, sakallarında yanık olan veya işte çocukluklarında geçirdikleri enfeksif hastalıklara bağlı olarak dökülmeleri olan hastalarda da bunları da revize ederek çok rahatlıkla saçlarına aldığımız parçaları sakallarına, bıyıklarına, favori bölgelerine ve özellikle kimsenin tutmaz dedikleri yanık bölgelerine bile ekerek normal, doğal saç, sakal, favori, bıyık ve bayanlar için en büyük handikap olarak görünen çağın kaş alımıyla alakalı olarak ortaya çıkan kaşlardaki dökülmeler ve yok olmalar, kontürlerle bozulmuş kaşların hepsini düzeltmelerini bizzat ekibimizle beraber çok rahatlıkla gerçekleştirmekteyiz ve doğal görünümlü, herhangi bir şekilde yön kaybı olmayan, doğallıktan ödün verilmemiş kaşlara, sakallara, bıyıklara ve favorilere Kavuşabilmekteler hastalarımız.
Saç ekimi gerektirmeyen dökülmelerde en son yenilikler nelerdir?
Saç ekimi gerektirmeyen dökülmelerde bizim kliniğimizin şu anda Türkiye'de tek bizim uyguladığımız kök hücre terapilerimiz vardır. Kök hücre terapisi nedir diye soracak olursak, saçların dibinde kök hücre ve büyüme faktörleri vardır. Bunların sayısı azaldığı zaman saçlar zayıflar, yıpranır ve dökülmeye yüz tutar. En sonunda bunların sayısı tamamen yok olacak dereceye düştüğü zaman saçları kaybederiz. Biz insanların kolundan aldığımız kanları laboratuvar ortamında çoğaltıp Amerika'dan getirdiğimiz özel kök hücre ve büyüme faktörü preparatlarıyla birleştirip insanların saçına enjekte ettiğimizde saçlarında %30'a varan yeni saç oluşumu ve de var olan saçlarında canlanma, kalınlaşma ve gürleşme gözlemlenmekte. Dolayısıyla da saç derisi görünen hastalarımız bile bu terapiyle saç ekimi gerektirmeyen durumlarda çok başarılı bir şekilde saçlarına %30 oranında yeni saç oluşumu eklenerek kavuşabilmektedirler.
Saç köküyle saç teli ve greft kavramlarının farkı nedir?
Saç kökü, saç teli ve greft şeklinde birçok kelime insanların kafasını bulandırmakta. Ben bu konuya da bir açıklama getirmek istemekteyim. Saç kökü dediğimiz zaman ikili, üçlü, dörtlü ve birli saç tellerini ihtiva eden bir kümecik aklına gelmeli insanların. Saç köküyle greft aynı anlamda. Şimdi piyasada birçok insan 3000-4000 greft ekiyoruz diye beyanat vermekte. 3000-4000 greft ekmek çok problem değil. Önemli olan saç teli olarak ne kadar sağlıklı ve ne kadar çok ve ne kadar sık saç ekebildiğiniz. Benim hastalarıma söylediğim, ben bir seansta 6 ila 9000 tel arası saç ekerim. 6000 ila 9000 tel 2000 greftten de çıkabilir, 4000 greftten de çıkabilir. Ama 4000 greft alıp 4000 tel de saç ekilebilir, 2000 greft alıp 6000 tel de saç ekilebilir. Lütfen saç ekimi yaptıran insanlar kaç tel saç ektireceklerini öğrensinler ve buna göre hareket etsinler. Başarılı bir saç ekimi için öncelikle bu işi yıllardır yapan ehil ellere kendinizi teslim etmelisiniz. İkinci olarak özel bir ameliyathanede, özel bir hastanede steril bir ortamda ameliyat olmayı talep etmelisiniz. Ama özellikle şunu belirtmek ve vurgulamak istiyorum. Özel bir hastanede bir odada değil, özel bir hastanede bir ameliyathanede yoğun bakım sterilitesi gereken bir yerde ameliyat olmayı özellikle talep etmelisiniz.
FUE ile FUE Plus arasında fark var mıdır?
FUE Plus, FUE'nin daha gelişmiş ve en ileri metodudur. Türkiye'de klinik olarak sadece bizim uyguladığımız bir tekniktir. FUE'den farkı Amerika'dan getirdiğimiz çok özel bir mikrocerrahi punch yardımıyla yaptığımız için daha ince, daha sık ve daha yoğun saç ekimi yapma şansı tanır bize.
Saçları arkadan tek tek ameliyatsız olarak alıp ön tarafa tek tek çok özel bir açıyla naklederek sonuç olarak diğer kliniklerin 1.5 ila 1.6 katı fazla miktarda aynı gün içerisinde 6 ila 8 saat içerisinde 6 ila 9 bin tel arası saç ekimi yapmaya olanak tanıyan bir sistemdir. Bu sistemin özelliği normal ameliyatların 1.5 ile 1.6 katı fazla olması, bilimsel olarak Amerika'dan getirdiğimiz çok özel bir alet yardımıyla yapılıyor olması ve Türkiye'de de sadece bizim uygulamamız ve Türkiye'de bu sayılara ulaşabilen başka bir klinik şu anda mevcut değil. FUE Plus işlemi sırasında en güzel özelliklerden biri de ameliyat olarak olmadığı için, arkadan tek tek alındığı için herhangi bir şekilde ağrı acı hissi olmamakta. O kadar ki ağrı acı hissi olmamasının şöyle bir sebebi var. Biz hastalarımıza ameliyattan sonra reçete yazıyoruz. İşte losyon, şampuan vesaire. Herhangi bir şekilde ağrı kesici tablet yazmıyoruz. Çünkü ağrı kesici tablet kullanmayacakları kadar hiçbir şekilde ağrı hissetmemekteler ve çok başarılı, çok rahat bir şekilde ameliyattan sonraki gün normal hayatlarına geri dönmekteler.
Bayan hastalar için neler yapılıyor?
Bizim kliniğimizin en önemli farklarından biri de bayan hastalar için de çok özel, bu teknikle bayan hastalara da çok özel ve tatminkar sonuçlar sağlayabilmekteyiz. Son yıllardaki teknolojiyle beraber eskiden bayan hastalarda başarılı olamadığımız saç ekimi metotları, teknolojinin ilerlemesi ve bu FUE Plus tekniğinin geldiği son noktayla beraber bayan hastalarımıza da saçsızlık sorunlarına çok doğal ve çok başarılı sonuçlar elde edebilmekteyiz.
Yurt dışı hastalarına sağladığınız imkanlar nelerdir?
Yurt dışından bize başvurmak isteyen hastalarımız öncelikle internet sitemizdeki online konsültasyon formunu doldurarak bize başvurabilirler. Online konsültasyon formunu dolduran hastalarımıza biz en geç 24 saat içinde cevap veririz ve hastalarımızın hepsiyle bizzat ben kendim görüşüyorum. Bizzat kendileriyle görüştükten sonra hastalarımıza minimum bir hafta öncesinden bizden randevu almalarını talep edip randevu alan hastalarımızdan uçak biletlerini almalarını rica ediyoruz. Uçak biletlerini alan hastalarımız uçak biletlerinin sefer sayılarını, gelecekleri hava yolu firmasını hepsini bize mail olarak yolladıkları zaman biz onları havaalanında özel VIP araçlarla karşılatıyoruz ve havaalanından onları VIP araçlarla birkaç paket seçeneğimiz var. 4 yıldızlı ve 5 yıldızlı lüks otel seçeneklerimiz. Bu otellere transferlerini sağlıyoruz. Havaalanından otele gelen hastalarımızı orada bizim misafir danışmanlarımız karşılayıp daha sonraki benimle görüşmelerini sağlamaktalar. Benimle görüşen hastalarımıza ameliyat günü belirledikten sonra ameliyat gününde yine kendileriyle ilgilenen misafir danışmanı arkadaşlarımız hastaneye transferlerini, Ameliyat sonrası da hastaneden tekrar otele transferlerini sağlayıp Türkiye'deki işlemleri bittikten sonra da tekrar havaalanında misafir ilişkileri uzmanı arkadaşımızla beraber transfer olup geldikleri ülkeye 2 gün sonra geri göndermekteyiz. Ve bu paketler sırasında herhangi bir şekilde hastalarımız ulaşım problemi yaşamamakta ve de Türkiye'deki bütün ihtiyaçlarını misafir danışmanı arkadaşlarımızla beraber giderebilmektedirler.
Kısa bir mola veriyoruz. Reklamlardan sonra programımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz.